Ya ne işi var Memati'nin Ünsal'ın arabasında? Nasıl duruyor bu Cahit?
Abi buradan mümkün değil.
Telefonunu ver.
Telefonla birlikte numaralar da gitti. Kim ki bu arayan?
Kesin Zaza'dır arayan. Sen aradın mı hiç onu?
Aramadım. Ne arayıp havasını dinleyeceğim.
Alper yapmış mı planını? Evini mi basacak Zaza'nın?
Hmm. Evini basacak. Zaza bu ara dışarı çıkmaz ki.
Zaza teslim olmaz. Çok zayiat olur eve girerken.
Kimsin?
Memati. Arabadan in. İki dakika sonra araba patlayacak. Altında bomba var. Alo.
Kimmiş?
Ya niye durmuyor bu?
Kötü bir haber mi aldın?
Sağ çek. Sağ çek diyorum.
Arabayı değiştirip eve gidelim Cahit.
Hı hı.
Bin arabaya.
İstersen başka bir araç çağıralım ha?
Bin Ünsal.
Memati. Arayan kimdi peki?
Alper. Bombayı koyan İskender'miş.
Ah İskender.
Savcı işin içinde mi değil mi?
Bilmiyorum.
Ne bilirsin o zaman sen? Ne bilirsin?
Bildiğim tek şey bundan sonra aklanmanızın imkansız olduğu.
Sen kimsin ki benimle böyle konuşuyorsun?
Sayın Büyük, birilerinin size gerçeği söylemesi lazım.
Gerçeği ben yazarım lan! Sen kimsin bana gerçekten yalan ne söyleyeceksin?
Efendim, siz devletin silahlı kanadını tanıyorsunuz. Cübbeli tarafını tanımıyorsunuz.
Ben cübbeli bir tek imamları tanırım, o da cenazede. Bir de cübbeli tarafı var, o da sensin. Defol!
Ebru Polat buraya geldi.
Tamam Sedef, geliyorum, beni bekle.
Polat'ın evinde bir anormallik var. Hiçbir konuşmayı tespit edemiyoruz.
Neden?
Gündüz çatı tamiriyle ilişkilendirdik ama hava karardıktan sonra da bir netice alamadık. Arkadaşlar çatı tamiri başladıktan sonra bu sorunun ortaya çıktığını söylüyor.
Git bak bakalım. Polat ne iş çeviriyor? Yakalanmadan gel yakışıklı.
Emredersiniz efendim.